Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün yine bir arazideyiz. Neresi olduğunu söylemeyeceğim çünkü heyecan yapıyorsunuz. Şüphelendiğimiz veya herhangi bir hareket olma olasılığı olan kırıkların üzerinde jeofizik çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Çalışıyorum kendi imkanlarımla. Biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle kameranın arkadaşım gösterebilirse. Yerdeki, yani fayın üzerindeki elektrik öz dirençleri ölçüyoruz. Herhangi bir farklılık var mı? Tabii bu saatlerce, günlerce sürebiliyor. Biz epeydir, yaklaşık yirmi saattir dışarıdayız. Ara ara beşer metre, onar metre arayla bir fayın üzerindeki elektrik öz dirençleri almaya çalışıyoruz. Bunun yanında hidrojeolojik, yani sudaki sıcaklık farkları, işte havadaki radon ve kükürt dioksit gibi gazların çıkışlarını da aynı şekilde kontrol etmeye çalışıyoruz. Ve bunun yanında arkadaşlar ahırlara kadar giriyoruz ki oradaki hayvanlarda bir anomali var mı? Yani hayvanlar biliyorsunuz e, bizden çok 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 kat daha e, herzlerde sesleri ve gazları hissedebiliyorlar. E, buradaki anomalileri de, işte ahırlardaki hayvanlardaki anomalileri de takip etmeye çalışıyoruz geçtiğimiz gittiğimiz yerlerde. Tabii ki bu sadece elektrik öz dirençli olacak bir şey değil. Tellürik yer akım formları, yani yerin de sesini dinlemeniz gerekiyor. E, farklı sesler geliyor mu? İşte yeraltı suyu kaynakları da olabilir. E, farklı bir homurdanma da olabilir. Yani jeofizik çalışma dediğinizde çok kapsamlıdır. Tek bir parametreyle e, bunu e, anlatmanız çok zor veya işte tespit etmeniz çok zor. Burada mesela bir drenaj gibi bir durum söz konusu. Ama baktığımızda ötelenmenin olduğunu görüyoruz. Muhtemel bir ölü fay. Yani kuvaternerde oluşmuş veya Holosen'de oluşmuş. Onları bilemiyoruz çünkü paleosismolojik çalışma yapmak gerekiyor. Yaşlandırmaları yapmamız gerekiyor. Ama burası yüzde doksan dokuz bir fay ama ne zaman çalışmış, ne zaman çalışmamış bilmiyoruz. Biz de şüphelendiğimiz yerleri böyle tek tek gezip elimizden geldiği kadar jeofizik çalışmalarla sizlere e, bilgi vermeye çalışıyoruz. Çalışıyoruz da tek değilim çünkü arkadaşlarımız da var. Yine ekibimiz de devam ediyor. E, sabahın altı buçuğu bu saatte, bakın dünden beri zaten yol e, paylaşmıştık. E, arazide sürekli nereye gidelim, nereye yapalım, hangi fayın üzerine gidelim. E, M T A'nın faylarına bakıyoruz, kendi haritalarımıza bakıyoruz, yani fay haritalarına bakıyoruz.
Sismisitenin biraz yoğun olduğu, e, şüphe çeken yerlere gitmeye çalışıyoruz. Orada ölçüm yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Manyetik alan değişimi de çok önemli. Bunun için de pusulalarımızı kullanıyoruz. Veya işte uydudan jeodezik e, interferogram e, görüntülerini de almaya çalışıyoruz. Veya sentetik açıklıklı radar da atıyoruz. Yani bir fayın üzerine gittim, gezdim, elimde tespihle olacak işler değil. Tamamen ölçümlerle yapmanız gereken e, jeofizik çalışmalar mevcut. Jeolojik çalışma dediğinizde de evet, ötelenmeleri görebilirsiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.